Sevgili Maltepe'liler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şu anda Büyük Bakkalköy Mahallesi'nden sizlere sesleniyorum. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında otogalerilerinin tamamen şehir içlerinden kaldırılması kararı var. Bu kararı bugüne kadar Maltepe'de hiç kimse uygulamamış. Biz de inşallah başkan olursak otogalerilerini tamamen Büyük Bakkalköy'e taşımayı düşünüyorum. Şuralara çok güzel, Maltepe'ye yakışan bir otogaleri sitesi yapmayı düşünüyorum. Bir de Büyük Bakkalköy'e e, otosanayi sitesini inşa etmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz Maltepe'de otosanayi sitemiz bile yok. Bunu da başkanlığım zamanında en kısa zamanda inşa edip Maltepe'ye kavuşturacağımın sözünü veriyorum buradan. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tüm Maltepe'lileri çok seviyorum. Biliyorsunuz çok az bir süre kaldı sandıklara gitmeye. Sandıkları patlatmaya hazır mıyız Maltepeliler? Partileri bırakıyoruz, adama oy veriyoruz. Ben Maltepe'yi Avrupa şehri yapmaya kararlıyım sevgili Maltepeliler. Bunu hep beraber yapabiliriz. Bugüne kadar hiçbir parti buraya çivi bile çakmamış. Maltepe'de çok eksiğimiz var. Bu eksikleri hepsini hep beraber yapmaya söz veriyorum, söz veriyorum.